Furkan, Eylül, Hakan ve Ayla. Bakın MasterChef'te bu hafta hangisi elendi? Türkiye'yi şok eden o erken veda. MasterChef'te ne olacak? Artık tam gaz başladı. Peki ama bu hikayede yanan hangi isim oldu? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi bu hafta yeni bir tura geçildi. Ve artık çok daha hızlı bir eleme olacak. Bazı MasterChef severler bu sezonu beğenmedikleri için erken bitmesine sevinirken, bazı MasterChef severler ise şu an aktif yarışan yarışmadaki yarışmacılara büyük bir haksızlık olduğunu ve sürekli olarak böyle büyük bir stresin içerisine girmemelerini ve başta böyle bir anlaşma yapılmadığı için şu an yarışmacılara aşırı derecede fazla bir yük bindiği için bunun bir haksızlık olduğunu ve yapılan kararın derhal geri çekilmesi gerektiğini istediler. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence bu yeni kurallar yarışmacılara bir haksızlık mı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi artık potaya 4 kişi girecek. Ve bu dördünden kim elenirse elensin gerçekten çok yazık olacak. Çünkü artık zaman geçtikçe onları da daha uzun süredir ekranlarda gördüğümüz için görmeye alıştık. Ve gerçekten artık kim elenirse elensin hepimiz üzüleceğiz. Daha da çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te bu dörtlüden maalesef ki bu hafta elenen isim Onur oldu. Arkadaşım sence Onur elenmeyi hak etmiş miydi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutma.